Metaverse yani sanal evren. Bugün sizlerle Metaverse'ü yakından inceleyeceğiz.
Metaverse nedir? Universe'ün metası.
Öncelikle hepiniz Metaverse'ten arsa satın almayı merak ediyorsunuz. Oraya da geleceğiz. Önce şu Metaverse neymiş derinlemesine inceleyelim. Metaverse kavramı ilk kez Neil Stephen'ın 1992 yılında yayınladığı bilim kurgu romanı Snow Crash'te ortaya atıldı. Bu kavram kurgusal bir evreni nitelemekte. Ancak bu kavram ilk ortaya atıldığı dönemde aşırı abartılı ve spekülatif bir gelecek perspektifi olmakla eleştirildi. Zaten neyi eleştirsek kendimizi 10 sene sonra o şeyi yapar halde buluyoruz. Metaverse kavramını anlamak için öncelikli olarak kelimenin kendisine bakmalıyız. Meta, Yunanca'da sonra, öte anlamına gelen bir kelime. Meta kelimesi ve İngilizce'deki universe yani evren kelimelerinin birleştirilmesiyle türetilen Metaverse, kısaca evren ötesi anlamına geliyor. Peki evren ötesi yani Metaverse terimiyle ne kastediliyor? Metaverse, tüm dijital dünyaların birleştirilmesiyle oluşturulan kolektif bir sanal paylaşım alanına, yani içinde tüm dijital dünyaların bulunduğu kurgusal bir evrene verilen isim. Metaverse, sanal bir kamusal alan oluşturmayı vaat etmekte. Bu açıdan kavram internetin geleceği olarak da görülmekte. Bu teknoloji yeterince geliştiği takdirde insanlar edindikleri sanal gerçeklik cihazları sayesinde alışveriş yapma, sinemaya gitme, kafede zaman geçirme gibi pek çok eylemi fiziksel bir çaba harcamaksızın yapma fırsatına erişecek. Hatta 2020 yılında ünlü rap sanatçısı Travis Scott, Fortnite platformu içerisinde Metaverse ortamında sanal bir konser düzenlemişti. Bu konser dünyada 12.3 milyon kişi tarafından da izlendi. Bu konu hakkında Snow Crash dışında filmler çekildi, kitaplar yazıldı. Bunun en yakın zamandaki örneği 2018 yılında beyaz perdeye de uyarlanan Ready Player One isimli kitaptı. Bu kitapta insanlar sanal gerçeklik yoluyla dijital bir dünyada gerçek dünyada yaptıkları gibi zaman geçirebiliyorlar, etkileşim kurabiliyorlardı. Metaverse'e benzer olarak gösterilebilecek bir diğer örnek de Second Life isimli oyun olabilir. İnternet tabanlı sanal bir dünyada geçen bu oyunda kendi avatarınızı oluşturabiliyor, insanlarla etkileşim kurabiliyor ve gerçek hayatta yaptığınız şeyleri sanal olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte Metaverse de bunlara benzer bir dijital evren planlıyor. Web 3.0 ile birlikte insanlar zaten dijital platformlar yoluyla çevrim içi olarak birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar. Ancak Metaverse fikri insan etkileşimlerinin boyutunu bundan çok daha farklı bir yere taşımayı hedefliyor. İnsanlar Metaverse sayesinde kendilerini sanal gerçeklik veya artırılmış gerçeklik yoluyla dijital bir evren içerisinde bulabilecek ve bu evrenin içinde kaybolabilecekler. Kripto para birimlerinin de Metaverse'de önemli bir yeri var. Zaten son aylarda artan NFT satışlarından haberiniz varsa Metaverse'ün bunlarla olan bağlantısını tahmin edebilirsiniz. NFT olarak satılan birçok eser dijital dünyada korunuyor. Bu eserlerin de Metaverse'te sergilenmesi ve satılabilmesi planlanıyor. Metaverse, blockchain teknolojisi sayesinde sahip olunan herhangi bir sanal varlığı dijital evrende kullanabilme imkanını sağlayabilecek. Kripto para birimleri sanal bir ekonominin başarılı bir şekilde oluşmasına ve işlemesine olanak sağlayabilir.
Sanal dünyalarla ilgili her sene bazı yeni trendler ortaya çıksa da kısa bir süre sonra bunlar unutuluyor. Ancak Metaverse kavramı ile ilgili bunu söylemek doğru olmaz. Bunun ana sebeplerinden biri birçok dev teknoloji şirketinin bu konuda duyduğu heyecan. Bu şirketler eğer her şey beklendiği gibi giderse ve insanlar zamanlarını bu alternatif evrende geçirmeye başlarsa diye geride kalmak istemiyor ve yeni yatırımlar yapıyor. Özellikle Facebook'un konuya ilgi duymasıyla da bu kavram daha da ön plana çıktı. Malum ellerinde hepimizin kişisel verileri var. Hatta Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg uygulamalarını çatı bir marka altında toplamış ve adını da Meta olarak koymuştu. Şirket bu konudaki yatırımlarına 2014 yılında sanal gerçeklik teknolojisi üreticisi Oculus'u 2 milyar dolara satın alarak başlamıştı. Horizontal Workrooms isimli sanal ofislerini tanıtmış ve iş dünyasının Metaverse'e taşınabilmesi konusunda önemli bir adım atmıştı. Şimdi hepinizin en çok merak ettiği yere, arsa konusuna gelelim. Metaverse arazileri Metaverse ekosistemindeki en kazançlı yatırım. Zira bu araziler tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi zamanla değer kazanabilen stratejik varlıklar. Öyle ki insanlar arazileri alıp satabiliyor veya kiralayabiliyorlar. Böylece bu yatırımlardan pasif gelir elde edebiliyorlar. Her Metaverse sabit bir boyuta sahip sınırlı sayıda araziden oluşuyor. Örneğin Decentraland Metaverse 90.601 parselden oluşuyor. Sandbox Metaverse ise 166.464 araziden oluşuyor. Kullanıcılar bu arazileri dijital varlıklarla doldurarak inşa edebiliyor ve bu varlıkları kiralayarak da gelir elde edebiliyorlar. Nasıl ki gerçek dünyada herhangi bir gayrimenkul alırken değeri ölçütünde maddi bir bedel ödüyorsak sanal evrende de aynı şey geçerli. Ancak bir farkla. Zira buradaki maddi bedeller parayla değil coinlerle ödeniyor. Bunun için de Metaverse arsası alacağınız platformda geçerli bir kripto para birimine ve bu kripto parayı içinde tutacak dijital bir cüzdana ihtiyacınız bulunuyor. Öncelikli olarak Metaverse arazisi satın alacağınız platforma karar vermeniz gerekiyor. OVR, The Sandbox, Genesis City, Next Earth ve Decentraland Metaverse arsaların satıldığı en popüler platformlardan bazıları. Metaverse arsası satın alacağınız platforma karar verdikten sonra yapmanız gereken şeylerse şunlar. Öncelikle Metaverse arsası satın alacağınız platformda alışveriş yapabilmek için dijital bir cüzdana sahip olmanız gerekiyor. Bunun için herhangi bir kripto para borsasını kullanabilirsiniz. Metaverse arazisi satın almak için seçtiğiniz platformda geçerli coinlerden de satın almanız gerekiyor. Örneğin Sandbox'tan arazi alacaksınız, cüzdanınıza Sand yüklemelisiniz. Bu coinleri Binance gibi herhangi bir kripto para borsasından sıfırdan temin edebileceğiniz gibi elinizde Ethereum ya da başka bir coin varsa da bunları Sand'le değiştirebilmeniz de mümkün. Satın aldığınız bu coinleri Metaverse arsası alacağınız platformdaki hesabınıza aktarıyorsunuz. İlgili platformdan bütçenize ve yatırım getirisine göre bir ada ve parsel seçip elinizdeki coinlerle satın alabiliyorsunuz. Birçok kişi Metaverse arazisi ne kadar diye merak ediyor. Ancak Metaverse arsa fiyatları satın alınan platforma, arsanın konumuna ve metrekaresine göre değişkenlik gösteriyor. Bu arada Metaverse arsalarını en çok satın alanların da Türkler olduğunu söylemeden geçmeyelim. Her masada varız be.
Ancak bu konuda bazı riskler mevcut. Hali hazırda şimdiden onlarca evren içerisinde satılan arsalar gelecekte değerlenir umuduyla satın alınıyor. Fakat bu evrenlerin hepsinin ileride değerleneceğini de söylemek pek de mümkün değil. Siz siz olun, cebinizdeki bütün parayı bu arsalara yatırmayın. Eğer beklediğiniz yükseliş gerçekleşmezse bir hayli üzülebilirsiniz.